Merhabalar. Bugünkü derste de uzunluk ölçme problemlerini göreceğiz. Daha doğrusu birkaç problem çözeceğiz. Örnek problem. Çözerken nelere dikkat ettiğimize bakacağız. Bunlarla ilgili birkaç problem çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Evet, ilk sorumuz Alp bir kulaçta 70 santimetre yüzmektedir. Alp 5 kulaçta kaç santimetre yüzer? Şimdi hatırlarsanız biz problemleri strateji ve çözüm diye ayırarak yapıyorduk. İlk önce strateji ve çözüm kısımlarımızı ayıralım. Hatırlarsanız strateji kısmında adımlarımız vardı. 4 tane adımımız vardı. İlk adımımız verilenleri tanımlamaktı. İkinci adımımız istenilenleri tanımlamak. Üçüncü adım verilen ve istenenlere göre yapılacak işlemlere karar vermekti. Dördüncü adımda da hangi işlemleri uygulayacaksak o işlemleri yapıyorduk. Ardından da çözüm kısmına geçmiş oluyorduk. Şimdi birinci adımımızdan başlayalım. Hatta orayı da kırmızı renkte yapalım bunları. Şimdi birinci adımımız verilenleri tanımlamaktı. Okuduğumda ne verilmiş? Alp'in bir kulaçta 70 santimetre yüzmekte olduğu verilmiş. Yani bu birinci adım kısmımıza bizim bunun Alp bir kulaçta 70 santimetre yüzmektedir. Evet, burada verilenlerimizi tanımladık. Ardından ikinci adımımıza geçiyoruz. Şöyle direkt ben kopyala yapıştır yaparak daha hızlı yapmak adına yapıyorum. İkinci adımda da istenilenleri tanımlayacağız. Soru bizden ne istiyor? Alp'in 5 kulaçta kaç santimetre yüzdüğünü istiyor. Hemen yazıyoruz onu da. Alp'in 5 kulaçta kaç santimetre yüzdüğü. Şimdi üçüncü adımda da verilen ve istenilenlere göre yapılacak işleme karar vereceğiz. Şimdi Alp'in şöyle gösterecek olursak, Alp diyelim ki şurası Alp şöyle denizde yüzüyor olsun. Şimdi Alp burada bir kulaç attığında, yani elini şu götürdüğünde oluştuğu mesafe, yaptığı mesafe bize 70 santimetreymiş. Bizden ne istiyor? Alp'in bu adımlarından 5 defa, yani bu kulaçlardan 5 defa daha attığında ne kadarlık mesafe yaptığı soruluyor.
Evet, bunu alamadık. 5 tane daha yaptığında ne kadarlık mesafe yaptığını buluyor. Bunun için tabi direkt aklınıza 5 defa 70'i toplayarak sonuca gidebiliriz diye gelebilirsiniz. Ama biz hatırlarsanız daha kısa yol olan çarpma işlemini kullanmamız daha faydalı olacaktır. Yani burada aynı olan birimlerden kaç tane varsa 5 tane var. Doğal olarak aynı olan birimler ne? 70. Bu 5'i 70 ile çarpacağız ve sonuca ulaşmış olacağız. Şimdi üçüncü adımımızı yazalım. Üçüncü adımda Alp'in bir kulaçta. Tabi bunları böyle tanımlamamız bizim problem çözme yeteneğimizi geliştirecektir. O yüzden bunları bu şekilde verilenleri, istenenleri, işte yapılacak işlemleri tanımlıyoruz. İleride daha iyi problem çözebilmek için. Şimdi Alp'in bir kulaçta yüzdüğü 70 santimetre ile 70 santimetre ile bunu aşağıda geçelim. 70 santimetre ile neden böyle oldu? Şöyle devam edelim. 70 santimetre ile 5 kulaçı çarpacağız. Evet, dördüncü adımda da hangi işlemi yapıyorsak onu yazıyorduk. Çarpma işlemi yapıyoruz. Bu da bizim dördüncü adımımız. Evet, işlemimizi hemen çözüm kısmına yapıyorduk. Yapalım. 70 ile 5'i çarpacağız. Hatırlarsanız son rakamı 0 olan sayıları çarpmak kolaydı. Biz böyle durumda başındaki sayıyla bunu çarpıyorduk. Böylece 2 çarpanı çarptığımızda 35, buradaki sıfırı da bunun yanına ekliyorduk, 350. Şimdi böyle türlü sorularda şuna dikkat etmemiz lazım. 1. Birim bizim için önemli. Özellikle uzunluk ölçme problemlerinde. Bizim birimimiz ne? Kulaç uzunluğumuzun birimi santimetre cinsinden verilmiş. Peki soru bizden nasıl istiyor? Gene santimetre cinsinden istiyor. Ben şimdi santimetre ile 5 kulaçı işleme soktuğumuz işlem tekrardan santimetre olarak dönecektir. Çünkü ne kadar uzunlukta yüzdüğünü buluyorum ve uzunluk ölçü birimi de santimetre.
Bize burada santimetre dediği için sonuna santimetre diyoruz. Eğer ki burada metre ya da kilometre gibi birimler kullanmış olsaydı ya da milimetre, yani santimetre şeklinde vermiş, sonucu ise kilometre, milimetre ya da metre cinsinden istiyor. İşte o zaman biz bunu metreye ya da milimetreye ya da kilometreye artık ne verildiyse ona dönüştürmemiz lazım. Şimdi onunla ilgili bir problem daha yapalım. Evet, problemi direkt yazdım. Strateji çözüm olarak da direkt bu şekilde oluşturdum. Şimdi bakın burayı çok dikkatlice bakalım. 1 dakikada 54 santimetre yol giden bir kaplumbağa 15 dakikada kaç metre yol gider demiş. Bakın ilk başta verdiği, yani 1 dakikada kaplumbağanın gittiği yol, farkındaysanız santimetre cinsinden verilmiş uzunluk ölçü birimimiz, ama 15 dakikada kaç metre gider demiş. Sonucu ise metre cinsinden istemiş. 54 santimetre olarak 1 dakikada yol gittiğini söylemiş. 15 dakikada ise gittiği yolun kaç metre olduğunu sormuş. Yani santimetre olarak vermiş, sonucu metre olarak istiyor. Burada dikkatlice bakalım, bizim için önemli. Sonuçta sonucu biz santimetre olarak bulacağız. Ardından metreye dönüştüreceğiz. Burada bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi birinci adımımızı yazalım. İstenilen, pardon, verilenleri tanımlıyorduk. Verilen ne? 1 dakikada 54 santimetre yol gitti. Kim gidiyor? Kaplumbağa gidiyor. Kaplumbağanın 1 dakikada 54 santimetre yol gitti. Evet, kaplumbağamız 1 dakikada 54 santimetre yol gidiyormuş. İkinci adımımıza geçelim. İkinci adımımız da istenilenleri burada yazıyorduk. İstenilen ne? 15 dakikada. Gördüğünüz gibi dakikayı kısaltılışını yazmış ve sonuna nokta koyuyoruz. Ve ayrıca da kesme işaretiyle bunu ayırmış oluyoruz. 15 dakikada kaç metre yol gittiği de bizden istenen, yani sorulan. Üçüncü adımımız verilen ve istenilenlere göre yapılacak olan işlemlere karar veriyoruz. Ne yapılacağız? Şimdi 1 saat dakikada 54 santimetre gidiyorsa 15 dakikada 15'ten 54 santimetre gidecek. Doğal olarak 15 ile 54'ü çarpacağız. Bunu ifade ederken 1 dakikada gittiği 54 santimetre ile 15 dakikada 15 dakikayı dersek daha güzel olacak. Dakikayı çarpacağız. Şimdi çarpacağız, doğru. Ama bulduğumuz sonuç santimetre cinsinden olacak tekrardan. Çünkü biz santimetre ile işlem yapıyoruz ve bulduğumuz uzunluk tekrardan santimetre cinsinden bir uzunluk olacak. Ne yapacağız biz bu santimetreyi? Metreye çevireceğiz. Hatırlarsanız da santimetre ile metre arasındaki ilişkimiz şöyle bir kural olarak şuraya yazalım. Neydi? 1 metre 100 santimetreydi. Doğal olarak kaç santimetre olduğunu bulacağız ve biz bunu bulduğumuz sayıyı 100'e böldüğümüzde de kaç tane metre olduğunu bulmuş oluyoruz. Peki devam edelim. Ne yapacağız burada? Çıkan sonuç 100'e bölünecek. Hangi işlemleri yaptık? Çarpma ve toplama işlemi. Onları da burada ifade ettikten sonra çarpma ve bölme işlemi, pardon toplama dedim. İfade ettikten sonra artık çözüm kısmına geçebiliriz. İlk önce 54 ile başka renkte yazalım. Daha anlaşılır olması açısından. 54 ile 15'i çarpıyoruz. Hatırlarsanız çarpma işlemini birler basamağı, alttaki sayının birler basamağından başlayıp yukarıdaki sayının birler basamağından sırasıyla basamaklarına çarpıyorduk. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 5 25, 2 de elde 27. Başka çarpılacak sayı olmadığı için elde almıyorum. Direkt yazıyorum. Sonra diğer basamağa geçip devam ediyorduk. Aynı işlemleri yapıp altta da bir basamak boşluk bırakıp altına geçiyorduk. 1 kere 4 4, gördüğünüz gibi bir boşluk bıraktım. Mutlaka bu çarpma işlemimiz önemli. Zaten biliyorsunuzdur. Ben gene hatırlatma için söyledim. 1 kere 5 5 topladığımızda 0, 11, elde var 1, 5, 2 daha 7, 1 de elde 8. 810 bu santimetre. Biz çünkü santimetre ile işlem yaptığımız için çıkan sonuçta santimetre oldu. Ama ne yapacağız bunu? Metreye çevireceğiz. Metreye çevirmemiz için ise 810'u metreye 100'e daha doğrusu 1 metre 100 santimetre olduğu için 100'e böleceğiz. Şimdi 810'un içinde 100 gördüğünüz gibi 8 defa var. 8'i de çarptığımda 800 oluyor. Çıkarttığımda kalan 10 oldu. Şimdi onun içinde 100 yok. Ama yukarıdan indirebileceğim bir sayı da yok. Doğal olarak işlem burada bitti. Ama ben bunu nasıl yazacağım diye düşünüyorsunuzdur. Şu şekilde. Burada kalan kısım bizim metre kısmımız. Burada kalan ise gene bunu santimetre cinsinden devam edeceğiz. Yani 810 metre, 810 santimetre, şu şuraya yazayım. Şimdi yazınca böyle etkinlikler çok yapmıştık okulda, hatırlarsınız. 808 metre 10 santimetre olarak aklınıza gelecektir. Çünkü bu etkinliklerden birçok defa yaptık. Doğal olarak ne yapmış oldum artık? Metreyi santimetreye çevirmiş oldum. Evet, bir problem daha yazdım. Bu problemi de son problemimiz. Bu da önemli. Dikkat edin, dikkatlice bakın. Şimdi bir terzinin 9 metre kumaşı varmış. 3 metre 84 santimetresiyle elbise dikti. Terzinin ne kadar kumaşı kalmıştır? Şimdi hemen verilen ve istenilenleri yazalım. Verilen ne? Terzinin 9 metre kumaşı olduğu ve tabi başka verilenimiz de var. O da ne? 3 metre 84 santimetresinde ise elbise diktiği. Ve 3 metre siyah dönüştürelim. 3 metre 84 santimetresini ile elbise dikti. Bu bizim verilenimiz. Peki istenilen ne? Pardon, şöyle devam edeyim. İkinci adım. İstenilenimiz ne? İstenilen ne kadar kumaş kaldı? Ne kadar kumaş kaldı?
Üçüncü adımımızda verilen ve istenilenlere göre yapılacak olan işlemi karar vereceğiz. Şimdi ne yapacağız? Terzinin 9 metre kumaşı varsa 3 metre 84 santimetresi ile de elbise diktiyse doğal olarak 9 metreden 3 metre 84 santimetreyi çıkartacağız. Yani 9 metre kumaştan kullanılan, yani elbise dikilen 3 metre 84 santim 84 santimetreyi çıkartacağız. Dördüncü adımımıza geçiyoruz. Dördüncü adımımızda yaptığımız işlemleri yazıyorduk. Dördüncü adım hangi işlemi yaptık? Çıkarma. Gördüğünüz gibi aslında basit bir problemler bunlar bizim seviyemize göre ama tabii şu noktaları kavrayabilirsek. Şimdi az önceki gösterdiğim santimetre metre kavramlarını kavrayabilirsek çok da basit, bizim çözemeyeceğimiz problemler değil. Evet, şimdi düşünüyoruz herkes, değil mi? 9 metreyi acaba 9 metreden 3 metre 84 santimetreyi nasıl çıkartacağız? Şimdi baktığımızda şu hatta farklı bir renkte olsun eksi işaretimiz. Tabi bunu şu şekilde de yazabiliriz. 3 metre 84 şeklinde de. Şimdi iki türlü yöntem var. Onları da göstereceğim. Baktığımızda tabi böyle bir çıkarma işlemi biz görmedik. Doğal olarak ne yapacağız? Buradaki iki yolumuz var. Bir, ya iki birimi de aynı şeye döndüreceğiz. Yani metreleri santimetreye ya da santimetreleri metreye dönüştüreceğiz. Tabi biz küçük olanları büyüğe şu an dönüştürmekte zorlanabiliriz ama metreyi santimetreye dönüştürebiliriz. Yani 9 metreyi ben şu şekilde 900 santimetre şeklinde ifade edebilirim. Aynı şekilde 3 metreyi de 300 santimetre olarak ifade edebilirim. Ve üstüne bu zaten santimetre şeklinde dönüştürmeme gerek yok. Üstüne de 84'ü eklediğimde 384 santimetre elbise için dikildiğini bulabilirim. Şimdi artık 300'den 384'ü santimetreyi çıkartabilirim. İster bunu yan yana işlem olarak yapın, ister alt alta işlem olarak yapın.
Tabii şu an yan yana işlem yapabiliyorsanız şunu çok iyi durumdasınızdır. Ama yapamıyorsanız da deneyin. Ama şu anlık burada biz alt alta işlemden gidelim. 0'dan 4 çıkmayacağı için komşudan almamız lazım ama komşuda da yok. Komşu buradan alacak. Doğal olarak 8 olacak. Burası 10 olacak ama diğer komşuya da verdiği için burada 9 kalacak. Burada da 10 kalmış olacak. Ardından çıkarma işlemlerimizi yaptığımızda 516 santimetre olduğu görülüyor. Bir diğer yolumuz şu şekilde de yazabilirsiniz, yapabilirsiniz. 9 metreden 3 metre 84 santimetre çıkartacağız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken yer metreler metrenin altına, santimetrenin santimetrenin altına gelmesi lazım. Ama 9 metrenin santimetresi yok diye düşünebilirsiniz. Ona da ne diyebiliriz? 0 santimetre diyebiliriz. Aynı saatte çıkarma işlemi yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz saatlerde. Saatlerde mesela 12.15'ten şöyle 8.45'i çıkartıyorken ne yapıyorduk? 15'ten 45 çıkmaz diye buradan 1 saat alıp ekliyorduk. Yani 60 ekliyorduk. 75 oluyordu. Şimdi burada da 1 metre 100 santimetre ise ve sıfırdan ben 84 çıkartamayacağım için buradan 1 metre alıyorum. Burada 8 metre kalmış oluyor. Ama buraya santimetreye dönüşünce 100 santimetre olarak geçiyor. 100'den 84 çıkartabilirim artık. 16 santimetre olur. Aynı şekilde 8'den de 3'ü çıkarttığımda 5 metre olur. Gördüğünüz gibi 5 metre 16 santimetre ile 516 santimetre aynı şey. Tabi burada bize birim belirtilmemiş. Ne kadar kumaşı kalmış denmiş. Yani ne kadar, kaç santimetre ya da kaç metre kumaşı kalmış demiş olsaydı o zaman mesela santimetre kaç santimetre kalmış demiş olsaydı o zaman biz bunu 516'yı yazacaktık. Ama metre demiş olsaydı, kaç metre demiş olsaydı o zaman 5 metre 16 santimetre dememiz gerekecekti. Yani uzunluk ölçü birimlerinde verilenler ve istenileni mutlaka eşit olması lazım. Yani eşitlememiz lazım. Santimetre cinsinden verilmiş, metre cinsinden isteniyorsa Bunu metreye dönüştüreceğiz işlemi bulduktan sonra, ya da metre cinsinden verilmiş, santimetre cinsinden isteniyorsa gene aynı şekilde, ya da metre cins bir tarafı metre cinsinden vermiş, bir tarafı santimetre cinsinden, o zaman da birbirine dönüştüreceğiz. Ya bir metreyi santimetre ya da santimetreyi metreye dönüştüreceğiz ve işlemi bulacağız. Bulduğumuzda da sonuç ne istiyorsa ona dönüştüreceğiz. Evet, uzunluk ölçü problemleri bu kadar. Aslında zor değil. Sadece bilmemiz gereken işte daha önce kullandığımız bir metrenin 100 santimetre olduğu, gene aynı şekilde 1 kilometrenin 1000 metre olduğu, gene 1 santimetrenin 10 milimetre olduğu, bu kuralları bilirsek daha da iyi hale gelecektir. Önümüzdeki sene ve özellikle 5. sınıfta bunları daha detaylı göreceksiniz tabi. Orada daha anlaşılır bir hale gelecek. Çünkü orada merdiven şeklinde anlatılıyor. Biz burada bazı ölçü birimlerini kullanmadığımız için direkt bu formüller üzerinden gidiyoruz. Ama bunlar da yapamayacağınız şeyler değil. Evet, bu dersimiz de burada bitti. Sonraki derste görüşmek üzere. İnşallah okullarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.